Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan sevgiler, saygılar benden. Kucak dolusu selamlıyorum hepinizi. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu pandemiden dolayı da tabii ki ne kadar iyi olabilinirse o kadar olabiliyoruz. Evlere tıkıldık. Ee, ama bu sağlığımız için tabii. Ben de bu sıkıntınızı bir nebze olsun kahve falımla sizi e, kafanızdaki o olumsuz düşünceleri, ne bileyim ben sıkıntınızı giderebiliyorsam ne mutlu bana diyeceğim. Yeni gelen arkadaşlar, e, abone ol butonu var. Oraya tıklayıp bir de zil, bildirim zili var. Oraya da tıklayıp tümünü işaretlersen en güncel, en yeni kahve fallarımızda sizlere misafir olmaya devam edeceğim. Ha, bunu nasıl yapacağız? Tabii ki like'larınızı ve yorumlarınızı yazarsanız e, bu projenin ilerlemesi aklında, e, akla gelir. Onun için de lütfen sizden tek ricam, e, yeni videolarla karşınıza çıkmamı istiyorsanız like ve yorumlarınızı atarsanız çok sevinirim. Şimdi sevgili arkadaşlar, neyse halim çıksın falim diyelim ve bakalım mı? Tamam, hadi bakıyoruz. O güzel tutuyor yani, ne niyet tuttuysan hepsi teker <laughs> teker diye şey vardı da o aklıma geliyor. Ee, başınıza gelecek güzel şeyler. Şimdi sevgili arkadaşım, e, yakında bir sıkıntılı anlar yaşayabilirsin. Çok dikkat et. Böyle sıkıntılar üst üste gelecek ama bu e, sıkıntıların şey yapacaksın. Atlatacaksın yani. Çok büyük sıkıntılar değil ama bir de sevecek ve sevilebilecek bir ilişkiye girmeye hazır mısın? İşte falında çıktı bekar arkadaşlar. Sevilecek ve seveceksiniz. Böyle bir e, partneriniz oluşabilir. Ne mutlu bana. Eğer ki hani evliler varsa içinde veyahut da partneri olanlar bile olsa e, bir üst kademeye mi çıkma dersin. Daha bir e, karşındaki kişiyle e, daha bir e, sevgi yumağı mı oluşturacaksınız? Onlar için de bu da geçerli. Yeni bir iş girişimine işaret ediyor bu. Bir kalp şey kap var. Yeni bir işe böyle kucak açıyorsun ve e, yeni bir iş girişimi yaşıyorsun. Ve bu da seni çok şey yapıyor. Bir ayrılık söz konusu. Hayır hayır, e, hemen öyle düşünmeyin. <laughs> Ayrılmıyorsunuz. Bilakis böyle hani e, bir süre görmemiş olmanız e, kafidir. Koşa koşa sana geliyor. Yani onu ben size söyleyeyim. Onun için de ya, inşallah küslükler de barışa dönüşür. E, buna da yorumlayabiliriz. Bilmiyorum işte hani e, ah bütün sevdalar, sevdalılar birbirlerine kavuşabilse.
Bir de kapı var sevgili arkadaşlar. Böyle bütün negatif olaylardan uzak durun. Yani bir çek, uğursuzluk yakınınızda çünkü. Yani onun için e, çevrenize biraz dikkat edin. E, dediğim gibi negatif olaylardan uzak durun. Yani derler ya suçlu, suçsuzken suçlu duruma düştüm gibi. Böyle şans, kötü şans kapını çalabilir. Lütfen ama lütfen dikkat. Dikkat et. Ne kadar dikkat edebileceğini bilmiyorsun ama sen yine de yani kötü rüya görmektense uyumam daha iyi gibi şey olabilir. Değerlendirebilirsin. Bir yere başvurulacak, başvuru yapacaksın ya da birisinden fikir alacaksın. Bu başvuru veya fikir senin lehine işleyen bir durum. Senin lehine işliyor. Bir nereye başvurma arzusu varsa içinde veyahut da fikir alabileceğin, güveneceğin, güvendiğin kişiden ve seni e, oldukça e, rahatlatacak ve mutlu olacaksın. Yani yakınında birileri var. Çok kısa bir sürede biriyle nedensiz tartışacaksın. Hani bu nedensiz tartışmaların da sonucu çok iyi olmayabilir. Hani biraz evvel de söylediğim gibi e, negatif olaylardan mümkün mertebe olduğu sürece uzaktır sevgili arkadaşım. Güzel bir kadın ya da yakışıklı bir erkekle tanışacaksın. İki kişi var. Çünkü bu e, iki kişi. Yani kadınlar için erkek, erkekler için de kadın. Ama bunu her zaman bir partner olarak görmeyin. Tanışacaksınız. Yani sonuç hani arkadaş olma, gerisini bilemiyorum şu anda. Arkadaş olarak başlama durumu var. E, ilerisinde de artık neyi gösterirse. Bol kazanç ve bereket geliyor. Yani kar yağıyor üstüne. Bunun şeyde sembolün anlamı da bol, e, bol kazanç ve bereket. Birinin yollarını gözlüyorsun. Herkes bir e, böyle toplu bir şekilde, bunlar akraba da olabilir sizinle ilgili veyahut da hani sizin haricinizdeki e, ailenizden de. Yani siz dahilsiniz, siz düşünüyorsunuz zaten de böyle herkes bir şey bekliyor. Ortak bir nokta var. Herkes onu bekliyor. Sen de dahilsin bunun içine. Ve bu e, sizin için oldukça önemli bir haber veyahut da kişi. Ama kapınıza dayandı dayanacak. Onu söyleyeyim. Yani herkes onun yolunu gözlüyor. O şeyin e, bir materyal mi diyeyim, bir insan mı diyeyim ayrı düştüğünüz ikisinden biri. Ya da ikisi de olur inşallah diyeyim. Niye öyle e, ön yargılı şey yaptım ki? Evet arkadaşlar, yani münakaşa var, tartışma var.
Evet, hacivat gibi şekil. Bu da e, işte münakaşa ve tartışma. Fazla rahatsız olmayacak ve bir münakaşa öncesini haberdar ediyor. Yani çok fazla rahatsız olmayacaksın ama fikrini bir türlü anlatamayacaksın ona. Onun için böyle polemiklere de girmeye hiç gerek yok arkadaşım. Anlamadın mı? Hoppa, uzaklaş, o kendi derdine yansın. Valla bekarlar için yakında, yakın bir zaman hem de büyük bir aşk yaşayacaksınız. Haydi inşallah. Bekarlarımız evde kalsın. Bunun tabii ki sonucunun da çok mutlu bir şekilde haberlerini inşallah alırım. Gitti bir çeyrekte diyebileyim yani. Onun için de çok büyük bir aşk yaşayacaksınız. Bir karanfil var çünkü. Bu aşkınızın da kıymetini bilin yalnız. Onu da söyleyeyim size. Öyle kuru kuruya aşk olmaz. Biraz saygı, biraz değer. İşte aşk bu. Mühim olan sağlam sevgidir. Valla dedim ya biraz evvel de dost görünümlü nankör biri. Çevrende dolaşıyor seni. Ama sen onu hala dost zannediyorsun. E, bazı şeyleri tabii ki insanlara kondurmak o kadar kolay değil ama biraz da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü e, nankör bir dost görünümlü. Nankör. Yani senin yüzüne gülüp arkandan ohoho sallıyor da sallıyor. İşte bunu yapmayın. Bir iş yemeği var. Davet edileceksiniz. Yani ev hanımları e, olsun, ev beyleri olsun, yani emekliler de var aramızda. Allah şifalarını kavuştursun. E, birçok özürlü arkadaşlarımız da olabilir. Bir ev yemeğine gideceksiniz. Bir yemek var. Yakın zamanda. İş yemeği. Burada bir şey var. Böyle kafanı seni karıştırmış da karıştırmış aslında. E, nasıl söyleyeyim? Ne yazık ki sevdiğiniz kişi sözünde durmayan biri olarak görüyorsunuz. Yani hiçbir sözünüzü duymuyor. Yani şeylerinizi, fikirlerinizi şey yapmıyor, algılamıyor. E, hep bencil şekilde gidiyor. Bir türlü anlatamıyorsunuz. Sözün, yani birçok sözler veriyor. Sözleri de şey yapmıyorsunuz. Ne derler ona? Dinletemiyorsun yani. Başka yolu yok mu ne diyeceğinde. Valla e, mal ve para çıkıyor burada, artacak. Bir türlü bitmiyor.
Çünkü e, bayağı böyle beklemediğim bir yerden de gelecek sevgili arkadaşım. Şöyle koyayım. Beklenmediğin yerlerde ama o göz kem gözler var ya, e, tekerine çomak sokabilir. Onun için de hiçbir şekilde e, uzak dur. Negatiflikten uzak dur. Sadece bu fal için söylemiyorum, genelde de uzak durun ya. Hani tuzsuz aşım, ağırsız başım derler ya, aynı bu şekilde devam et. İnsanlara tabii ki güvenmek güzel ama çok güvenmeden de hani birkaç teste tabi tut, ufak tefek bir şeyler söyle bakalım sen başkasından duyuyor musun o şeyi. E vallahi biz de dedi, şey e, ne derler, dedektif olduk. <laughs> Ama gerekli. Sonradan dediğim gibi ağlayacağımıza şimdiden e, ağlayalım. Daha sonrasında zarar görmeyelim. Sevgili arkadaşlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp e, abone olduysanız beni çok mutlu ettiniz. Aramıza hoş geldiniz diyorum. Ve e, bildirim zilinde e, basıp tümünü işaretlerseniz ne yapıyoruz? Tabii ki e, en güncel, en yeni kahve fallarımızla sizlere misafir oluyorum. Siz de gönderebilirsiniz. Kahvenizi için bir güzel mis gibi e, kapatın, soğuduktan sonra açın. Bir dakikayı geçmeyecek şekilde videosunu gönderebilirsiniz veyahut da e, resimlerini de gönderebilirsiniz. WhatsApp numaram açıklamalar kısmında var. Oraya gönderebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Mesafeli kalın, sağlıklı kalın, maskeli kalın. Hoşça kalın. Merhaba Şirin kardeşim. Nasılsın, iyi misin? İşte senin kahve fincanına bakmaya sıra geldi. Şöyle bir durduralım. Diğer taraflar zaten o kadar e, temiz çıkmış ki bir tarafa doğru yönelmişsin. E, bu bir tarafa yönelmenin e, şeyi de çünkü diğer taraf çok temiz ya, bir tarafa yöneldin, yönelmek e, bir yere çok daha yoğunlaştığın anlamına geliyor. Ama bu sana sıkıntılar yaratıyor. Yani birazcık mecburiyetten dolayı e, o kısmı bir türlü terk edemiyorsun. Ufak bir mal edineceksin. Geçiminin karşılığına de, delalet yani bu. E, hayallerinin gerçekleşme zamanı geldi çünkü. Şimdi eylem zamanı. Hayallerini gerçekleştirmeye başlayacaksın. Kafandan geçen neyse, e, neyi yorumluyorsan onlar gerçekleşecek. Bir, bir arada sevgili arkadaşım e, Şirin, sessiz ve hareketsiz, durgunluk bir döneme gireceksin. Ama bu seni korkutmasın. İç hesaplaşma da olabilir bu. Bir ara durgunluk yaşayacaksın. Ve bundan sonra tasaların bir kenara atıyorsun. Ee, sorunlarını biriktirmemeye karar veriyorsun. Bütün sorunlarını düzenleyeceksin, düzelteceksin. Çok güzel. Olması gereken gibi yapacaksın. Bu birazcık da işte iç dünyana dönmenle alakalı.
Diyeyim ben sana. Peki Şirin, içinde bulunduğun iş artık istediğin şekilde sonuçlanmayacak. Yani işinde sanki çalışıyorsan çok mu şeysin? Ha, tabak geldi. Tabağa da bakalım. Durduralım. Hı. İşte tasalarını bir kenara atıyorsun ya. İçinde bulunduğun şeyler gidiyor yavaş yavaş. Yani bir, bir de bir yolun var, yolculuğun var ama bu yolculuğunu ertelemişsin. Yani ertelenmişsin ama daha sonra gerçekleşecek bu e, yolculuk senin için. Sevgili Şirincim, seni çok seviyorum. Fallarını beklerim. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Sağ alt köşede abone ol butonu var, oraya tıklarsanız ve e, tabii ki en güncel haberler, yani kahve falından da haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilinin butonuna tıklayıp tümünü diyebilirsiniz. Sevgili Şirin, sağlıcakla kal, mesafeli kal, maskeli kal, hoşça kal. Merhaba Naciye. Falına bakmaya başlıyorum. Sevgili Naciye, şöyle bir durduralım. Naciye kardeşim, hayırlı bir iş nedeniyle evin konuklarının akınına uğrayacağınıza işaret. Hayırdır, bir isteme durumu var. Böyle e, biz iş diyeyim, yani bir e, söz yapılma veya nişan yapılma gibi bir hayırlı iş nedeniyle evin konuklarının akınına uğrayacaksın hatta. Tasalarını bir kenara atıyorsun. Sorunlarını biriktirmemeye çalış. İçinde bulunduğun iş artık istediğin şekilde sonuçlanmıyor bir de. Yani kendi kendine şey yapıyorsun. Mutluluk dolu bir yaşantı habercisi olacaksın. Hani böyle işaretler yavaş yavaş gelmeye başlamış sana. İş daraltan sıkıntılardan kurtulup yeniden doğmuş gibi rahatlamaya işaret ki bu işaret kibritleri, yani e, kibriti çakmışsın alev alev ve, ve hepsi gidiyor. İçinin daralması, kurtulup yeniden doğmuş gibi rahatlamaya. Çünkü e, öyle bir münakaşa ettiğin kişiler var ki senin içini daraltıyor. Ve bunları atlattıktan sonra öylesine büyük başarılar edeceksin ki kendi alanında iyi bir isim yapacaksın. Yani çok takdir topluyorsun. Fakat partnerinle ile ilgili de bazı sıkıntılar var. Bu karşı taraftan e, gelen sıkıntılar artık e, yavaş yavaş düşünmeye başlamışsın. Yani zaman zaman kafanda da ayrılma şeyleri var ama e, yine de e, biraz daha sakinleş. Ona göre e, şey yap, harekete geç demek de ne derler tavsiye ederim sevgili arkadaşım.
Yani girişimlerini gerçekleştireceksin ama ufak tefek e, böyle engeller var. O engelleri de e, aşacaksın. Tabakta da yani e, bayağı güzel. Tabakta da birçok şeylerin üstesinden geldiği görünüyor. Mutluluk gelecek bir haber olacak senin için. Bu haber gelecek. Kendine iyi bak. Mutlulukta kal. Hoşça kal.